Diyarbakır Sur ilçesindeki sokağa çıkma yasağı günlerdir devam ediyor. Bir yanda barikatlar, hendekler var. Bir yanda da operasyonlar sürüyor. Şimdi kameraman arkadaşım Uğur Kara ile birlikte helikoptere bineceğiz. Polis helikopterine ve gökyüzünden Sur ilçesinde neler yaşanıyor anlamaya çalışacağız. Şu anda gökyüzündeyiz. Diyarbakır semalarındayız. Günlerdir sokağa çıkma yasağının yaşandığı Sur'un üzerindeyiz.
Sur'da dumanlar yükseliyordu.
Şu anda tam neresi olduğunu göremiyorum ama o bölgede okullar var. Kurşunlu Camisi var biraz ileride.
PKK'lı teröristler okulları, evleri ekiplerin dikkatini dağıtmak, helikopterlerin görüntü almasını engellemek için yakıyordu. Kullandıkları bir diğer yöntem de sokaklara astıkları brandalardı.
Barikatlar gözüküyor. Üstlerinde brandalar var. Polisin operasyonları buradan takip etmemesi için PKK brandalar yerleştirmiş durumda. 4 polis helikopteri var Diyarbakır'da. Dönüşümlü olarak neredeyse 24 saat boyunca havadalar. Yukarıda neler yaşandığını görüntülüyor. Helikopterlerden çekilen görüntüler Diyarbakır Emniyetine ve Valiliğine gidiyor ve oradan eş zamanlı olarak izleniyor. Aşağıdaki ekiplere bildiriliyor ve operasyonlar da buradan alınan görüntülerle yönlendiriliyor.
Bu yüzden PKK'lı teröristlerin hedeflerinde helikopterler de var. Sürekli ateş açıyorlar.
Gökyüzündeyiz ama burada da eller tetikte. Her an bir saldırı olabilir diye helikopter mürettebatı da gördüğünüz gibi elleri tetikte bekliyor. Helikopterden indik, yerdeyiz. Ama birazdan bu helikopter yeniden havalanacak başka bir ekiple ve Diyarbakır'ın gökyüzünde sürekli bir polis helikopteri olacak.